Havada böyle bir böyle bir güzel bir şey var. Böyle bir como si dese, como ça va, böyle havalar bir ısındı böyle hafiften ama böyle bir e, beş duyu organımsı ısınma değil. Böyle bir içten bir saçmalıyorum. Ama yok, hayır, güzel gidiyordum ya. Isındı ama böyle e, nasıl diyeyim, kalp ısınması da çok şeye kaçar. Sohbet ablası. <laughs> Yani neyse. Bir güzel havalar. Bir, bir, bir şey var. Duyuyor musunuz? Zamanı geldi. Neyin geldi? İnşallah olmuştur geçiş.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Uuu, çıldırmaya başladı. Durun, en güzel ayarını yapacağım. Ama bunun ayarını yapmak için Allah koltuk mal olmasın. Bak bu biraz, bu eşofmanımın arkası çok kötü, sanki altıma yapmışım gibi duruyor değil mi? Ama böyle yapınca da çok araya kaçmış oluyor. <laughs> Neyse, altıma yapmışım gibi dursun. Bu disco böyle istemiyorum. Buydu galiba benim favori. Böyle yavaş yavaş he. İşte budur benim için cozy Ramazan ışığı. Böyle eşofmanları nasıl, ne üretiyorlar ya anlamadım. Böyle arkadan salıyor. Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok güzel. Keşke daha fazla süsümüz olur. Böyle insan aslında Kim Kardashian parası olacak böyle. Eve böyle organizatör tutacaksın Ramazan şeyi, süsleri şeyi içinde. O da israf da olur mu? Aman bilmiyorum. Ben öyle kesin yaparım ileride yani. Ne yapayım? Allah verecek yani. Vermiş olacak. <laughs> Allah vermişken harcamak lazım da. Öyle bir şey de vardı. Neyse. Bir tane D M geldi bana. Pat. Bu D M. Bu arkadaş sağ olsun. İsmini hatırlamıyorum şimdi. Editteki ben yazsın buraya. Ka- e, bak kalp yapıyorum, bunun içine yazsın. Bu arkadaş sağ olsun. Dedi böyle aa ışıkların önünde Ramazan anısı ne güzel. Ben dedim ki efsane. Hem de bana video fikriyle birlikte konum da verdi. Dedim çok iyi olur, böyle güzel olur dedim. Tabii daha düzgün bir açı yapacağım inşallah. İyi de gözüküyordur inşallah. İnşallah efendim, ne çok inşallah dedik. Ben sizi şöyle bir alayım.
Two hours later.
Oldu oldu. Çünkü bak burası yanmıyor. Orada da var ışık. Heh. Şimdi şunun da yandığını düşünürseniz tam ortası. Efendim. Haydi bismillah, daha fazla uzatmadan başlayalım. Bir arkadaşım okul zamanı oruçluydu. Hoca derste iki saat boyunca su konusu işledi. Bu arkadaş benim arkadaşlar. Biz ee, Begüm, Begüm diye bir arkadaşım yazdı bunu. Biz Kadir'le derse gittik. Tam sabah dokuz dersi. Marka bilmem nesi. Bir ders, halkla ilişkiler, hepsi aynı neredeyse isim dersi. Neyse. Sabah uyanınca böyle şey olur ya. Bir yudum su alsan o rahatsızlığını giderir. Hani bak su içmene gerek yok. Sadece bir gılık geçsin hani şu ya şu şu.
Bitti. Başka içmek istemeyeceğim. Ama oruçluyum, içemiyorum ne yazık ki. Böyle bir şeydeyken ben bir sabah uyandım, işte o hissiyat var. Uuu, zor zor bir sabah. Zor bir sabah. Derse bir oturduk. Bir saat boyunca su markalarını işte premium diye pazarlıyor kendisi bazı falan böyle. İşte kimisinin işte içme şeyi falan. Uuu. Her slide sonrası farklı bir su. Böyle farklı bir ırmak fotoğrafı. Akan sular. Hayatımda en su namına e, e, oruçta o zaman zorlandığımı söyleyebilirim yani. Böyle tüm bildiğiniz film sahnesi hani böyle tüm kötü olasılıklar denk gelir ya böyle filmlerde falan böyle işte yok düşer, muz girer ya muz girmez, muza basar, düşer, tırpan vurur falan işte böyle. Aynı öyle bir andı. Kadir'e de derse gitmeden önce demiştim hani böyle. Sular başlayınca Kadir'le bizim birbirimize bir bakışımız var böyle. Küçükken yaş yedi, oruç tutup tutmayacağımı o günün kahvaltısına göre karar veriyordum. Mükemmel bir kıstas, mükemmel bir turnusol. Ee, ha, sizin household'da sizin handa, handa, hanedan neydi ya? Ev hanı, han. Ev ortamının e, geleneksel söylemi nasıldı? Ortamının hanedan da değil. Household'un çevirisini yaparsam ben de çok gavurum ya bak, nefret ediyorum şu özelliğimden ha. İngilizcesi aklıma geliyor. Hane halkı. Hane halkı. Düşün böyle bir hane halkında yani e, Ramazan'da evde her sabah kahvaltı olsa ki evde demek ki bir çoğunluk tutmuyor. Tutmamak daha zor olurdu ha. Ama işte sizin sevap büyük ihtimalle daha fazladır. Mesela annemler falan tutmasa ben zaten sahur mahur iftar yok. <laughs> Ben ben bir şey beceremezmişim yalnız başına çok zorlanırdım ben. Evde yalnız oruç tutanlara size helal olsun. Güç sizde olsun. Enerji, Allah, biz de sizdeyiz. Bir keresinde annem beni kaldırmak için geldiğinde beni kalkmış bulmuş ama ben hatırlamıyorum. Ben normalde sahura kalkmaya yani uyumaya şey olunca her seferinde böyle oluyordu biliyor musunuz bizim evde? Bir de ben de şöyle oluyor. Sizde de öyle mi? Mesela annem geliyor, uyandırıyor beni. Ben kalkıyorum, işte çorabımı giyiyorum, üstüme kırka alıyorum. Sonra annem tekrar bağırıyor ve ben yataktan tekrar uyanıyorum. Hay kafa kuruyormuşum kafamda öyle kalkıp hazırlanışımı. Okul zamanında bunu çok oluyor. Bunu böyle bir anında da anlatmış oluyorum yani okula hazırlanma şeyinde. Sahur versiyonu da oluyordu bana. Sahur sofrası gerginliği vardır bir de. Of, bir de yeni uyanınca iyicene gergin. Uuu. Neyse anlatırım biraz. Anlatır mıyım? Anlatırım ya, o kadar karada böyle kavga yok. <laughs> Okulda akşama kadar masa dolusu hamburger A S M R izliyorduk. Akşama kapuska. Allah yaşatmasın. Yani iftara kapuska... Ya tövbe tövbe, o nimete saygısızlık da oluyor mu? Oluyor galiba. Ama yani iftar menüsü de kapuska üzer insanı ya. A S M R muhabbeti çok sarıyor ya. Ben de o kuyuya bir dalıyorum. İzle, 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 izle.
Sonra aynen öyle. İftarda kapuska şey. Yok yok, anneciğim sağ olsun yapıyor yine bize güzel. İstanbul'da ben ne yapacağım acaba? Neyse göreceğiz vloglarda artık nasıl ne yapacağımı. Eve çıktım bu sene de ben. Önceden hep yurttaydım. Bakalım ne olacak, <laughs> göreceğiz. Ramazan'da düşük aldığım dersleri oruca bağlıyorum annem kızmasın diye. Bu da efsane bir taktik. <laughs> Bu taktiğin çok ekmeğini yedim on ikinci sınıfta. Anne deneme yok, oruçluydum ya. Oruçlu olmasam A Y T zaten biliyorsun beni anne. <laughs> Kızlar bunu çok yaşıyor. Gün boyu oruç tutuyoruz. Ezana son beş dakika kala regl oluyoruz. Bunu da çok yazan oldu. Ama tekrar tutmanız gerekiyor mu? Üzücü o sıkıntı. Ortaokulda çok özenirdim sınıfta oruç tutmayıp yemek yiyen kızlara. <laughs> Hatta öyle imrenme şey aşamasındaydım hani böyle siz niye yiyorsunuz ya yemek? İşte ergenlik, çocukluk o tam hani böyle sesimi de böyle dur. Ergen sesi yapacağım. Yok olmadı, daha farklı bir şey oldu ama anladınız siz. Hani o o zamanlar böyle işte. İftar açacağımız yere önceden rezervasyon yapmamız gerekliymiş. Bunu bilmeden mekana mı gittiniz? altı kişi gittik ve almamışlardı, iftar çadırında açtık. Çok e, gerginlik oluyor. Bizde e, <laughs> bir kere oldu bize. Rojda diye bir arkadaşım var TikTok'tan, belki bilen bilir. Onunla iftar yapacağız, tamam mı? Levent'teyiz. Markasını vereyim mi diye bir sushici var, tamam mı? Orada iftar yapacaktık. Bizim sushi'de iftar. Biz aradık. E, rezervasyona gerek olmuyor dediler. Gittiğimizde kalabalıktan almadılar bizi dükkana. Dedim biz ne yiyeceğiz o zaman? Ha, kusura bakmayın yer yok falan diye. O, o gün sinirim geldi bana şu an. Kara liste boykot sushi. <laughs> Çok sinirlenmiştim o gün. Çünkü çok da hevesli ve bayağı da hani yürüdük, oruçluyuz. Neyse sonra olayla alakalı kısma geleyim. Şimdi olmadı ya aslında iftar yapabileceğimiz yer. Çıktık yürüyoruz. <laughs> Bir tane bakkala girdik. Şansımıza da bakkalda sandviç satılıyor. Sandviçle link almıştım ben. O da çubukla bir şey almıştı böyle. Onları aldık. Ee, Levent orada zaten Levent metro. Ha, neydi o? Hangi metro? Neyse işte orada bir tane yeni yapılan Levent Cami var. Devasa, çok güzel. Onu da böyle bir gitmek lazım. İçine girememiştik biz gittiğimizde. Neyse hatırlamıyorum, kapalıydı. O Levent Camii'nin orada su fıskiyeler vardı avlu gibi. Orada fıskiyenin orada oturduk. Çok güzel de güneş manzarası. Güzel de olmuştu ama. O böyle güneş manzarasına falan böyle caminin avlusunda oturduk, öyle iftarımızı yapmıştık. Ha, sonra tekrar geri gittik sushi yerine. Yorum da yapmayacağım güzel kötü diye. Gitmeyin arkadaşlar. <laughs> Boykot bir orası benim için. Anı değil ama şeyi çok merak ediyorum. İnsanlar nasıl oruç olduğunu unutup yemek yiyor.
Dünyanın en güzel şeyi. Bu sana yaşanmadıysa çok üzgünüm senin için. Ama inşallah en yakın zamanda yaşanır sana. Bu Ramazan inşallah yaşarsın. Ben de böyle şey dedim. Nasıl oluyor ya falan ama öyle bir yemek yemek yani kimse oruç olduğunu unutup bir buçuk İskender gömmüyor yani. Mesela ben köyde öyle bir gün oturuyoruz, hani sofra önümüze kuruyoruz. Sayılı dakikalar kaldı ezana. Pide var tabakta. Kırıntıları var. Azıcık taşmış dışarı. Ben de hani böyle dururken böyle kırıntıları attım, hani kenarda duruyor zaten. Ama Melik dediler he. Ama daha fazla yediğim de olmuştu. Lisede jelibon yemiştim. Of, o kadar mutlu olmuştum ki sonra böyle. Okulda bir anda şey oldu. Arkadaş uzatıyordu işte böyle. Attım ağzıma ben de. İki tane falan jelibon gömmüştüm öyle. Ama hani max böyle. Öyle bir buçuk bir buçukluk Alzheimer herhalde öyle yiyenler varsa da. Teravih namazında secdeden kalkarken önümdeki kadının eteğinin içine girmiştim. <laughs> O şeyi tutturabilmek e, hareketi çok önemli. Bu bayağı yaygın bence. Bunu biz de, ben var ya bir keresinde arkadaşlar bak. Yaşat, yaşanan şeyi unutmuyorum ama şeyi unuttum. Kur'an kursu muydu? Bir şey miydi? Ben öyle yanlışlıkla birini düşürüyordum az kalsın. Öyle hızlı hızlı pat bir kaldım, çocuğun dengesi bozuldu. Siz direkt hani oltaya giriyorsunuz. <laughs> Secdeye yatıyorsun, bir kalkıyorsun karanlık etrafta senin <laughs> içindesin eteğin. Küçükken oruç tuttuğumda elimi yüzümü yıkama bahanesiyle su içiyordum az az. Ben de <laughs> tam tersi küçükken, hala ne küçükken şu an hala yaşıyorum. Abdest alırken ağzına suyu atıyorsun ya. Şimdi ağzıma dışarıdan su aldım, bu bir şekilde ağzımı sulandırıyor, tamam mı? Sanki bozacakmış gibi hissedip tükürüyordum suyu. Bu sefer de en baştakinden daha kuru yaptım ağzımı hani tükürerek. <laughs> Öyle bir şey döngüye giriyordum böyle, kendim daha daha susatıyordum bildiğin şey olmasın diye. Ama o kadardan da yani yani sakıncası olsa zaten oruçluyken abdest öyle almamamız gerekirdi. Bence o kadardan yani fetva veren şey olmak istemem ama o kadardan da bence sorun olmuyordur zaten hani o kadarcık sudan. Çünkü öyle olsa abdest alamazdık. Teravihde sadece Sübhaneke okuyup devamında Lady Gaga ve One Direction söylüyordum. Ve teravihe sadece çıkışında limon dondurma yemek için gidiyordum. Evet. Teravih çıkışı şey dondurma. Ulan yazın Ramazanlarında. Hala da yapılır aslında ya. O kadar yok, soğuk ya. Bayağı soğuk. Teravih çıkışı dondurma muhabbeti. Babam da alırdı bize. Çok güzel oluyor gerçekten ya. Sen de vallahi who is this diva yani. <laughs> Mükemmel. Bu, bu hikaye favorilerimden biri. Efsane başlıyor, efsane bitiyor. Bildiğiniz film sahnesi. Şimdi ben Ramazan'ın bir günü has haslı revani yaptım. İftarda bütün ev ahalisi gömüldü, revaniyi bitirdiler. Koca borcamı. Neyse ki ben üç dört dilim ayırdım sahurda yeriz diye. Sonra biz genel ibadetleri yapıp, genel ibadetler, genel ibadetleri yapıp uyuduk. Sahur vakti de alarmla değil kendiliğimden uyanıp sahur hazırlamaya başladım. O ara annem de uyandı. Bana yardım ediyor. Biz sofrayı falan kurduk. Annem babamı uyandırmaya gitti. La herif kalk <laughs> sahur vakti diye. Sonra babam demesin mi imsak geçeli çok oldu diye biz bir saate baktık.
Bayağı geçmiş. Annem işte dizlerini vurarak <laughs> geldi, sofranın başına oturdu. Ben de kaldırıyorum sofrayı. Tam revani dilimleri olan tabağı aldım elime. Annem kaldır şu eroini şuradan. Yedirdin uyuttun bizi dedi. Haşhaşın uyuşturucu etkisi var ya, o yüzden öyle dedi. Bayağı güldük. Sanki operasyon çekmiş gibisin aileye gerçekten ama efsane. Yaşanırken orada olmak istedim şu an, biliyor musun? Çünkü çok daha komik olur büyük ihtimalle. <laughs> Keşke o an orada ben de olsam.
Lan benim orada olmam lazımdı ya.
Küçükken sahur vakti davul çaldığında deli gibi korkup ağlıyordum. Hala korkuyorum. Bunu yazan çok vardı. Bayağı bir korkan var davuldan. Sizin bir travma herhalde, bir çocukluk. Bir şey yaşamışsınız. Geçen Ramazan seni izlerken dalgınlıkla çerezlerin hepsini götürmüştüm. Mesela. <laughs> Efsane. Oha, bir insanın e, buna bir isim koyulsun bu arada ya. Oruçlu olduğunu unutup o yediğin yemeklere bir şey densin atıyorum. Ne ödülcü? Oruç ödülcü. Yok yok ne olsun? Öyle bir şey diyelim ya, dur. Evet evet, oruç ödülü diyebiliriz. Birinin oruç ödülü yemesine sebep olmam çok sevindirdi beni. Ama sen de yani dalgınlıkla çerezlerin hepsini sen iyi dalmışsın vallahi. Sahurda uykulu yemek yerken yumurta yer misin sorusuna zigot yemem ben demiştim. Ben sahurda gerçekten insan kendisi olmuyor. Ben bir kere hiç unutmuyorum. Bak ablam hala muhabbeti şey açılınca güler der o da onu. Ne biliyor musunuz? Ben uzun bir süre e, sahura işte uyuyup uyandığımda gözlerim kapalı yapıyordum sahuru. Babam her seferinde oğlum yüzünü yıkamadın sen değil mi? Oğlum yüzünü yıka bu yüzden böylesin. Ve ben hani yüzümü yıkasam da o kadar uykusuz şeyim ki göz kapakları böyle. Ben böyle yiyordum yemeği yani. Bir gün <laughs> babam hani böyle diyor, oğlum yüzünü başladı işte. O an ben o gerginlik, uykusuzluğu, yani yeni uyanmanın gerginliği var. Ben gözlerimi açıp ben ağzımı yemekleri tıkamaya başlamıştım bir anda. Ne? Bazlama mı? Tost mu ne böyle? Küçükken teraviye gidip herkes secdedeyken kafamızı kaldırıp kaçıyorduk. Yapmayan yoktur. Bence de yapmışızdır herkes. <laughs> Ya kaçmak olay değil de daha çok yaptığım şey vardı benim küçükken. Hala bile yapasım geliyor da yapamam yani. Şey, secdeye geç gitmek. Çünkü özellikle büyük bir camideyken mesela cemaatte arkadasın ya, secdeye geç gidince herkesi secdede görmek böyle çok güzel bir manzara. Yani o an şey hissediyorum böyle, herkes kapanmış ve böyle hani bir tek ben. Bu hissiyatı anlatamayacağım büyük ihtimalle size ama hani böyle herkes secdede işte böyle o an hani bir tek ben böyle yukarıdayım hani o ve ben de dalacağım birazdan. O hissiyat, o, o, o an çok seviyorum böyle. Özellikle cami güzelse mesela böyle bir geç giderdim, böyle bir herkese bakar öyle giderdim secdeye. Sofrayı hazırlarken hurmaları diziyordum. Hurma fazlaydı. Örüntü bozulmasın diye yedim. <laughs> Simetri takıntısı diye nokta nokta. Bu da klasik bir oruç ödülü e, aşamalarıdır hani. Simetri düzgün dursun diye bir tanesini ağza atma ya da yemek yapanların çok başına geliyor diye biliyorum oruç ödülü. Çünkü hani atıyorum kesin kesiyorsun bir tane Garip püslük bir tane vardır ya, onu hani yemeğin şeyin içine atmazsın, ağzına atarsın. Babamı uyurken ezan okunu diye kaldırmıştım. Çorbadan son kaşığını alırken ezan <laughs> okunmaya başlamıştı. Babamı ezan okunu diye uyan, niye uyandırıyorsun? O zaman yatmaya devam etsin, yiyemeyecek hani zaten. Anlayamadım seni. <laughs> Neyse. Hani ha, okundu okunacak hani gibisinden mi uyandırdın? Bu arada o telaş da çok tatlı bir böyle, evet. O an kriz şey oluyor ama çok tatlı bir telaş hani böyle. Bir uyanıyor işte, son dakikalar kalmış falan böyle o an kalkıyoruz mutfakta. <laughs> Ağzına on beş tane hurma tıkılmış, bir elde su bardağı, saçlar şey, gözler puf, o sırada Allah. O anlar gerçekten çok böyle e, o an yaşarken o kadar eğlenceli değil mi? Geri dönüp böyle bakınca çok tatlı o telaş şey böyle. Ve çok güzel bir şey ya oruç tutmak. Yani ibadet dışında da böyle çok eğlenceli bir aktivite yani oruç tutmak bence. Çok eğlenceli. Bu Ramazan yurttayım. İlk defa evimden ayrı geçeceğim. Çok garip hissettiriyor. Sana çok iyi bir önerim var. Geçen seneki bensin sen şu an. Seninle aynı deneyimi yaşarken çekmiştim bu videoyu. Aynı deneyimi bu videoda yaşayabilirsin. Henüz oruç tutma yükümlülüğüm olmadığı yaşlarımda ailem tuttuğum oruçları satın alırlardı. Yani tuttuğum kadar bana para verirlerdi. Teşvik için çok iyi yöntem. Oha, bana hiç böyle bir şey olmadı. Tuttuğum kadar bana para verirlerdi. Oruç başı kaç alıyordun? Kaç alıyordun sen? Geçen yıl bir teravih çıkışında herkese Allah kabul etsin diye bağırmıştım. Senin de yavrum dediler. Bunu neden koydum biliyor musunuz? Bunu bir, bu Ramazan bir videoda bunu yapayım. Kendim öyle şey olsun, zorlama aynı challenge böyle. Düşününce hani cringe de biraz, hani düşünsene camiden çıkıyorsun işte herkese Allah kabul etsin. Hani sanki direkt şey sesi gelecekmiş gibi. Biraz cringe ama olsun. Bu sosyal şeyimi yenmek için ben de bunu yapmayı düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. İlk teravihlerimden birinde teyzeler sureleri dışımızdan okuduğumuz için kızmışlardı. Hmm, yani şimdi ilk teravin olduğu için kızılmaya pek hareket etmiyorsun ama kızılacak bir şey yapıyorsun. O bence kesin çünkü Allah o dayılar var ya. Ben insanın gerçekten namaz gidiyor ya. Gitti yani. Ben huşu muşu. Huşuyu bırak, şeyim gidiyor. Aynı anda o direkt ona senkronize olmam gerekiyor. Aynı duayı okumam gerekiyor ve anlamı anlamı da kalmıyor zaten aklımda. Bir başlıyor. Öyle bir cemaatte denk gelince direkt hiç konuşma şeyine girmek, direkt yerimi değiştiriyorum. Bu ay ilk defa tam tutmaya çalışacağım.
Maşallah.
İyi şanslar sana. Çok eğlenceli bir serüven olacak bence. İnşallah. Senin için de çok kolay olur inşallah. Çok sevindim senin adına. Başarılar. İyi şanslar Charlie. Anımı bilmem ama iki bin yirmi Ramazan ayı. Geri dön, geri dön. Ramazan her sene geldiğinde hep şeyler ortaya çıkıyor. Nerede o eski Ramazanlar? Ama düşününce hani o nostalji zaten hep olur ki eskiden yaşanmış şey her zaman sanki olduğundan bile güzel gelir insanın anılarında, anladın mı? Yani bence evet iki bin yirmide o sahura kadar P U B G oynanan zamanlar falan. Evet. Güzel. Among Us oynanan zamanlar. Olduğu zamandan sanki çok daha güzelmiş gibi gelecek hep. Hep gelecek. O insanların bence o nostalji şeyini yenmesi lazım.
Yenmedikleri sürece hep hep geçmiş o şu yılda o o o daha güzeldi eski o. <laughs> Küçükken annem bana tekne orucu tut derdi. Ben de Wings'teki tekno <laughs> sanıyordum. Ve soran herkese tekne orucu tutuyorum <laughs> diyordum. Ve anneme flora orucu var mı diye de der. Mükemmel. Bunu bu videonun en iyi şeyi yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadardı bu videoluk. Ramazan gelen vallahi. Bakalım nasıl olacak bu Ramazan. Ee, ilk defa İstanbul'da eve çıktım. Evde geçireceğim ilk Ramazan olacak. Şu an aile evindeyim. Hasta olduğumdan dolayı ama neyse. Geçen sene hayatımda ilk defa yurtta e, Ramazan geçirmiştim. Bu sene de ilk defa evde, yani öğrenci evinde Ramazan geçireceğim. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlı. Bu sefer daha zorlayacak gibi geliyor beni. Çünkü hani yurtta şey var, yemeğin kötü olma şeyi ihtimali falan ama bunda direkt yemek ihtimali yok, hani yemek ne <laughs> yiyeceğiz? Artık bakalım çadır, ben bu Ramazan full çadırlardayım. Zaten çadırları geç şey. Valide-i Cedid Üsküdar'da. Allah'ım bu Ramazan'da bakalım nasıl oyunlar, yeni şeyler olacak. Geçen Ramazan pamuk şeker alamamıştım. Bu sefer ben de pamuk şeker istiyorum. Eğer şanslıysam, uslu bir çocuk olmuşsam sene boyunca <laughs> pamuk şeker alabileceğim herhalde bu şeyden, camiden. Bakalım göreceğiz nasıl olacak, nasıl geçecek Ramazan. Başta büyüklerim olmak üzere tüm hepinizin e, Ramazan'ı kutlu olsun. Umarım güzel Ramazan geçiririz hepimiz. Umarım sevaplar böyle çok fazla, günah olmaz böyle. İyice net böyle tertemiz güzel bir sayfalar olur bizim için. Sevap full böyle güzel geçsin. Ben çok eğlendim anılarınızı okurken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Haydi sahura. Furkan Alp, seni seviyorum. Ramazanın mübarek olsun. Olsun. on bir ayın sultanı Ramazan, gönlümüzün sultanı sensin Melik. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı bir şekilde geçirmek ümidiyle tüm Müslümanların ve Melik'cim senin Ramazanı mübarek olsun. Sizin de çok teşekkür ederim. Bir de siz diyorsunuz kanala abone olsunlar.